Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Elider Elektronik Ticaret Derneği, Türkiye'de e-ticaret üzerine önemli faaliyetlerde bulunan, çok fazla üyesi olan, birçok pazar yerinin, ödeme kuruluşunun, e-ticaret altyapı sağlayıcılarının üyesi olduğu bir sivil toplum kuruluşunun yönetim kurulu başkanlığını yürütüyorum Fehmi Darbay olarak. Genel olarak bunları söylemem yeterli şimdilik.
Fehmi Bey, çok memnun oldum. Şimdi size kısaca birkaç tane sorum olacak. Bu zirvede sizi en çok heyecanlandıran konu, fikir ya da fırsat ne oldu?
Ya her şeyin öncesinde Türkiye Yazılım Federasyonu birçok etkinliklerinde de destekliyoruz. Ama bu etkinliği diğerlerinden farklı kılan önemli bir şey, yüz yetmiş beş tane startup'ın, girişimcinin burada yer alıyor olması. Üniversite öğrencilerimizin, gençlerimizin burada standlarda kendi ürünlerini, geliştirdikleri ürünleri sergiliyor olması bizi çok heyecanlandırdı. Biz gelecek adına umutluyuz. Bu arkadaşlarımızı uluslararası arenada görmek için çok heyecanlıyız. Biz de elimizden gelen desteği vermeyi çok istiyoruz onlara.
Çok teşekkür ederiz. İkinci olarak teknoloji, yazılım veya yatırım alanında Türkiye'nin geleceğine dair umut verici gelişme sizce nedir?
Bizce nedir? Öncelikle orada şöyle bir örnekle başlayayım. Geçtiğimiz yılki verileri incelediğim zaman Türkiye Patent Enstitüsü'nde Türkiye'de marka başvurusu yapan firma sayısı sadece dokuz bin. Ama aynı sayı sabah Mustafa Çalış Bey şeyden bahsettiği için söylüyorum. Özellikle Güney Kore ve Samsung'dan bahsetti ya. Ve ben de Güney Kore'den örnek vereyim. Geçen yıl Güney Kore'de marka başvuru sayısı iki yüz bin. Yani bir ülkede iki yüz bin tane marka başvurusu yapılırken Türkiye'de sadece dokuz bin tane de kalıyor. Bizim ilk önce markalarımızı daha fazla arttırmamız lazım. Gençlerimiz bir girişimde bulunduğu zaman markalaşması lazım ve bunu uluslararası arenaya çok hızlı çıkartması lazım. Çünkü bakanlığımızın çok değerli teşvikleri var, destekleri var. Bu desteklerden faydalanarak büyümeleri lazım. Bence burada önemli bir pazar var, önemli bir fırsat var ama buradaki boşluğu gençlerimizin de görmesi gerekiyor. Girişimcilerimizin görmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz Fehmi Bey. Son olarak genç yazılımcılara, girişimcilere veya teknoloji meraklılarına ilham verecek bir mesajınız var mı?
Asla pes etmesinler. Bilgiye erişim günümüzde bedava. Bazen çok fazla böyle genç arkadaşımızla üniversitelerde oturuyoruz, söyleşilerde karşılaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Hep böyle çabuk umutsuzluklara kapıldıklarını görüyoruz. Maddiyata takıldıklarını görüyoruz. Ama inanın gerek teknolojide gerek üründe ne olduğundan bağımsız olarak dünyaya açılmak eskisi kadar artık çok zor değil. Artık dijitalleşmiş olan bir dünyada istediğimiz ülkede ürünlerimizi sergileyebiliyoruz. İstediğimiz ülkede işbirlikleri geliştirebiliyoruz. Sadece cesaretle oraya sürekli vurmaya devam etmemiz gerekiyor. Yani pes ettiğimiz anda maalesef girişimimiz başarısız oluyor. O yüzden bizim aralıksız olarak devam etmemiz lazım. Çünkü uluslararası arenada Türk ürünleri gerçekten seviliyor, tercih ediliyor. Önemli olan bizim oraya gitmemiz gerekiyor. Oraya ürünlerimizi sergilememiz gerekiyor. Sergilemediğimiz takdirde zaten biz yokuz.
Çok teşekkür ederiz Fehmi Bey. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.